Selam arkadaşlar. Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Antep deplasmanına gidecektik. Orada bırakmıştık. Hiç bekletmeden direkt maçımıza geçelim. Mesajlarımıza bakalım. Önce neler gelmiş? Mauro Icardi'den bir mesaj varmış. Bakalım neymiş? Yapacağını biliyorum. Şunu ayarlayayım. Ana kadromu direkt ikili forvete çekeyim. Çünkü Icardi her seferinde ben niye yokum diyor. Bunu hemen ayarlayayım. Taktik formasyonumu da ben ufak bir ayar çekeceğim. Taktikten değil. Bu değil abi. Benim kadrom bu değil. Ana kadroya geç abi. Tamam mı? Ana kadroda yap diye değil. Kadro seç. Tamam. Kadro yönetimine girelim. Diye girelim abi. Hızlısından. Tamam, kontrol dedik. Kısa pas yapacağım. Hedef dedik. Gezici dedik. Dengeli ol sen. Biraz daha geri gel. Yönlü değil. Kurucu. Top kazanan. Ön kurucu, gezici. Orta saha. Pek aktif olmuyordu. Onu bir şekilde kanat oyuncusu yapacağız. Kanat yaptık. Ön kurucu, oyun kurucu. Ya da oyun kurucu diye gelmiş. Onu da ayarlayalım hızlıca. Şu anki kadromuz gayet iyi durumda. Kadromuzu geçelim. Tabii öncesinde bak bir antrenmanımız bak bir antrenmanımız var. Onu hemen ayarlayalım. Pas çalışması yaptıracağım. Hatta orta. Benim için çok değerli. Rakip analizini hiç geçmeyeceğim. Rakip canı taktiğine bakmak da bakmayacağım. Direkt sam ben direkt formalarımızı ayarlayalım. Biz beyaz formayla oynayalım. Daha hiç sorun yok. Güzel. Maçımıza geçiyoruz.
This is the kind of occasion we all relish as football fans.
Antep'te savaşacağız.
Non-stop hype all week. Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
Antep deplasmanındayız.
Alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Maç başladı.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Game.
Osimhen, hadi Osimhen, Osimhen kısa kalktı Osimhen.
Pair of hands did his job
Kaleci bile devirdi Osimhen.
with relish.
Sanchez.
Well, they've been so hard to break down this season, and key to that has been the centre-back combinations.
Sanchez faul, faul, faul hocam.
They've looked so assured.
Barış.
They've been excellent right from the start.
Burayla güzel. Osimhen. Tekrar Barış'a.
Oh, this is looking promising.
Ersin Barış. Barış git Barış. Barış orta güzel Icardi'ye.
Icardi waits.
Icardi kafa.
A disappointing effort, making the keeper's life a bit too easy.
Leonis.
Ersoy. And the pass deftly cut out.
Güzel Osimhen çok iyi. Hadi Osi, hadi Osi. Hadi Osi, Icardi içeride, Icardi, Icardi vur kafayı, Icardi.
Icardi in the middle. And a goal! Now they have their opener, and now they can celebrate.
Tamam. Antep'te bir sıfır öndeyiz. Osimhen topu kaptı. Ortasını yaptı içeri. Icardi mükemmel yükseldi. Icardi'nin üstünden mükemmel yükseldi. İşte pozisyona bakıyoruz. Kalecinin elinin altından bir sıfır. Dakika yirmi bir.
On advantage with them.
Icardi bile geldi oraya kadar.
Outrageously skillful. Showing patience, looking for the equaliser. He's in position.
Oo, karşı karşıya kaldı.
A goal!
Okereke.
Real excitement, a back and forth type of game.
Maalesef.
Now they're level.
Well, here it is, one v one against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
Yemeyelim burada.
He never looked like missing.
Kese.
Furkan Soyalp.
Bak.
And it's a quality pass.
Bereke hep sağ, hem sağda hem solda hem orada, adam her yerde. Bereke Abdülbas.
Cuts it back.
Eyvah.
And there is the goal!
Sin.
He's found the net. Joy unconfined.
Geç abi geç. Geç. Evet. Su çıkaracağım. Evet oynatsak olur aslında Batshuayi'yi de alsak dur şey yapalım. Ee, Mertens'i biraz daha dengeli yapayım. Çünkü tabii eksiklik hissediyorum.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
İyi oldu. Yarı biterken.
Alexandru Maxim.
Boşluk var. Atalım. Boşluk var dedim.
Good looking move.
Mustafa.
In it goes! Delighted to be two in front. Things look good for them now.
Abi geç. Bu skor bize yakışmıyor.
No shortage of goals in this match. Batshuayi. Good looking ball. There could be a chance now. The save was a good one.
Hadi be. Atacaktık onu.
So the corner played into the box.
Abi bunu atacaktık işte ya.
Too much height on that one. Close shave though.
Ne yapayım abi? Gelmiş kafanın dibine kadar top. Önde iyi basıyoruz. Sorun yok ama önemli olan topu kazanmak, atmak.
And that will be all for this game anyway.
And defeat for the visitors.
Maalesef üç bir kaybediyoruz Antep'e deplasmanda. Zil bir skor aldık. Onun dönüşünde deplasmana gideceğiz. Bir diğer maçımız Avrupa maçımız. Deplasmanda bunu kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden e, kadromuzu dört dört ikiye mecbur geçireceğiz. Bu taktik üçlü geride çok açık verdiğini düşünüyorum. Taktiğimizi hemen ana kadromuz yapalım. E, kadromuzdan da ufak tefek değişiklikleri de hemen halledelim. Ufak oyun rötuş, rötuşlarını halledelim. Oyuncu rolleri oradan sahte, gezici, ön, oyun kurucu olabiliyormuş. Tamam, defansif ol. Tamam, kanat. Bunu da böyle kanat beki diyelim. Destekle. Destekle dengeli. Hmm, destekle gelmiş. Değişmiş. Hücumdu eskiden. Desteklesin abi. Destekle abi arada işte. Muslera'ya oyun kur yapalım. Hücumcu tamam. Biraz ofansif kadro ama yine kadromuzu kaydedelim. Maçımıza hızlıca geçelim istiyorum. Avrupa'da bari puan kaybetmeyelim. Ee, basın toplantısına falan hiç gitmeyeceğim. Direkt otomatik maç öncesi antrenmanımı yapacağım. Savunmaya vereceğim. Biraz savunmamız gelişsin. Topu rakibe hediye etmeyelim. Ön topları hemen kazanmak istiyorum. Deplasmandayız gerçi ama yine önemli bir maç. Bakalım formamız bizim siyah olsun. Rakibinde kırmızı olsun. Maçımıza yavaştan geçelim. Santa Clara maçı. Biliyorsunuz Rigars takımı olmadığı için büyük ihtimalle oyun bize Santa Clara takımını ekledi oraya. Onu vermiştir yani.
Well, what a game we have in store for you today.
O yüzden
The hype has been building all week and we're just moments away from kickoff time.
rakibimiz değil aslında normalde de. Gerçek hayatta rakip değil ama oyunda eklemiş olsun.
Stay tuned for the live action. Well, most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and wear their raincoats.
Oynayacağız. Rakip kolay diye bakmayacağız. Elimizden geleni yapacağız.
It's a soggy day for this match. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside
Maça. Kamera niye o kadar yüksek? Kamerayı düşürelim. Kamerayı düşürelim. Oyun ayarları. Kamera diyelim. doksan çekmiş. Yüksek. Şunu düşüreceğiz abi. Niye de? Küçük demek böyle oluyor demek ki. Tamam, düşürelim. beş diyelim.
providing all the tactical and technical It's Stuart Robson.
Yani rahat kazanmamız gereken bir maç.
And what we're concentrating on tonight is league phase action in the Europa League.
Bilmiyorum tabii yine. Rahat gözüyle bakmayacağız. El yaptı.
After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
El yaptık. Dikkat edelim. Bir ikiye dikkat. Şuradan koymam gerekiyor. Apo koş Apo. Apo koş işte.
Ball off the line.
Koymazsam koymazsam yemiştik. Neyse Barış'ta top. Hadi Barış. Hadi Barış. Hadi Barış. Barış.
Yunus Akgün.
Yunus. Yunus. Yunus attı pasını Jakobs'a. Hadi Jakobs.
Beautiful pass.
Jakobs at Barış'ın önüne. Barış'ın önüne. Barış gitti.
Is this the moment?
Barış.
A goal in the early stages.
Barış. Ortada golü bulduk. Barış Alper.
Precisely what they had been planning.
bir sıfır öndeyiz. İyi oldu. Güzel oldu.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Kontra iyi geldik. Barış Alper'le bir sıfır öndeyiz.
They were so quick to break out from their defensive positions, and then what a strike.
Güzel. Torreira. Torreira. Her yerdesin Torreira. Şimdi Torreira. At arabası Torreira. Çok güzel.
That's a good-looking ball.
Osimhen'e. Osimhen. Çek Osimhen'i kurtaramadı Osimhen be.
There was impending danger, but good defending.
Kurtaramadık. Barış. Kaan orada. Kaan çok iyi. Osimhen'e. Osimhen'den Barış'a. Tekrar Osimhen'e. Osimhen. Yap ortayı.
Osimhen.
İçeri arka direği kesti.
Clean delivery.
Kaleci Batista.
Keeper's ball. They'll be disappointed with that delivery.
Yine Icardi'yi kesebilirdi aslında. Bunu kestin Osimhen. Aldık topu.
And Galatasaray have it back now.
Jakobs. Yunus'a. Yunus'tan Icardi'ye. Icardi kaleye baktı. Icardi. Zamandan döndü.
Challenge in difficult circumstances.
Icardi. Yani Yunus gitti Yunus. Yunus gitti. Aferin Yunus. Ortada boşluk var. Osimhen'e çok boşluk var.
Yunus Akgün.
Orayı iyi kullanmamız gerekiyor. Orayı iyi kullanmamız gerekiyor. Orayı sanki şöyle bir oraya çözüm ürettim ben. Hemen oyun içinde. Çözümü hemen uygulayacağım. Sahte değil abi. Tamam mı? Hedef dengeli. Hedef dengeli iyidir. Icardi daha topla buluşabilir diye düşünüyorum.
More than decent passing sequences, but they need a leveler.
İyi pas yaptılar. İyi pas yaptılar. Tehlikeli geldiler.
Firing it towards goal!
Şut. Ah. Dışarı değil Muslera.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
İyi gelmişlerdi.
Well, trailing here, but a corner it is.
Diyorum takıma şey yapmamak lazım. Güçsüz diye hafife almamak gerekiyor.
Well, just listen to the fans. They know this is a big chance here.
But he's gone short with it.
Gitti yapıyorlarmış. Evet, güzel. Evet, Korner'i, Korner'i mahvettiler gibi gözüküyor derken Muslera.
Federico Venancio. Opportunity. Sound piece of goalkeeping.
Al Muslera. At Muslera. Okey. Sara. At ortaya Sara.
And goal news to bring you from Sinsheim.
Osimhen'e. Osimhen.
Let's join Alex Scott.
Barış'a doğru Barış.
It's a goal for Hoffenheim.
Barış. Barış.
It's all even Stevens at one one with twenty-nine minutes played.
Çattı Osimhen'e. Osimhen. Osimhen. Osimhen vurdu.
Full credit, wonderful stop.
Kaleci Batista. Sara. Biraz dışarı kesti.
Who can they pick out?
İçeri Osimhen'e doğru. Osimhen kafa.
Well, good clean catch by the keeper.
Aa. Vinicius Lopez.
And space for them here on the flank.
Lan. Ben sakin faul yapma.
And tidily played.
Döndüler geriye. İlk yarı bitecek. İlk yarı bitti.
And so it is, the first half story has been written.
Şimdi bu sahada bu kadar olur diyebiliriz aslında. Devam edelim oyuncu değişikliği yapmadan.
Away they go again.
İkinci yarıya başladık.
Second half is underway here.
Sara. Çok durmadı. Sara. Daha boşluğu kullandı Sara. Torreira orada bomboş. Torreira açtı oyunu Barış'a.
It looks promising.
Barış. Barış. Osimhen çıkardı. Sara.
Now with Sara.
Sara ayak içi dışarı.
And he didn't miss by very much at all.
Çaktı Sara onu. Bomboşsun işte abi ya. Avaraj bile kasabilirdik buradan derken işte bunu beklemiyordum.
And playing it through. Now, will they do it from here?
Fernandes, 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 Muslera.
And it's an excellent save.
Well, I always fancied the keeper to make the save.
Çok tehlikeli. Bunun gibi ataklar çok tehlikeli işte.
He's really good in those situations.
Hani son dakikaya yakın bir gol yersek sıkıntıya girebiliriz.
They take it short.
Torreira iyi aldı Torreira. Hadi Torreira git Torreira. Torreira git. Hadi Torreira geçti Torreira. Hız yok ama geçecek. Torreira hızını kullan derken rakip de çok kötü. Vücudu koyabilir mi Torreira? Vücudu da koy Torreira. Torreira at ortaya. Icardi'ye. Icardi. Ayak dışı.
Really good piece of goalkeeping there.
Yapamadık iki. Bas Yunus. Değiştireceğim. Hemen alacağım yine. Böyle şeyi çekeceğim oyun. İkinci gol attıktan sonra çekeceğim.
Over the touchline for what will be a Galatasaray throw.
Yunus çıkıyor. Sara orada. Sara. Sara.
Well, possibilities inside the box.
Osimhen kaçtı. Osimhen bomboş. Osimhen. Osimhen.
Well, the outcome is a free kick here.
Osimhen. El yapmış Osimhen. Icardi'yi çıkaracağım. Mertens'i alacağım. Batshuayi'yi çıkaracağım. Batshuayi'yi alacağım. Çıkaracağım. Bir de Kerem Demirbay'ı alalım. Sara'yı çıkaralım. Sara biraz dinlensin.
Just twenty minutes remaining now.
Maç maç oynayamaz Sara. doksan dakika doksan dakika çok zor.
Federico Venancio.
Güzel biz de. Şimdi Şalay. Şalay, Roland Şalay. Attı pas Icardi'ye. Icardi. Tekrar Şalay geniş yani şu Icardi. Ve Şalay.
Can he finish this?
Şalay ayak içi.
Well, that was the chance to extend their lead.
Well, that's a waste, really. He's got to hit the target there.
Yapacaksın Salah işte onu. Oyuncu değişiklikleri geldi. üç oyuncu değiştirdik.
Something you don't see.
Topo.
Well, time just challenged magnificently.
Ve Kerem. Kerem. Gel ortaya Torreira'ya.
Torreira.
Torreira. Kaptırma Torreira. Mertens orada.
And Mertens.
Mertens'e. Mertens çıkardı. Tekrar Mertens.
Oh, could be an opportunity here.
Mertens gitti. Mertens.
It's there for him.
Batshuayi. İşte bu.
There it is. Two to the good now, and that gives them a buffer.
Batshuayi. İki Belçikalı'nın anlaşması. Batshuayi ile iki sıfır yakalıyoruz. Üzerine bir oyuncu değişikliği de lazım. Artık kazandık gözüyle bakıyorum. Ziyech'i alayım. Jelert'i alayım. Kaan'ı çıkarayım derken yok, Ziyech'i almayacağım. Ama direkt Jelert'i ileri çekeceğim.
Elias Jelert girsin. Hiç forma şansı veremedik. Bu maçta oynasın Elias Jelert.
So underway again, and a two nil advantage.
Mertens'e. Mertens'te boşluk var.
Mertens.
Mertens. Boşluk olacak Mertens. Mertens.
Well, if he hit that one, it looked as though it had a chance.
Mertens dışarı.
They've decided that the time is right to make a triple substitution.
Güzel pozisyondu ama kaleyi tutmadı top. Jakobs'un Salah'ı tekrar Jakobs'a. Jakobs.
Can they get in behind them?
Jakobs orta.
Well, the ball not completely sold.
Batshuayi gelmedi, arkadan Jelert koşamadı. Ve maç bitecek burada.
Well, no way through in the end.
Well, another excellent result there.
İkinci maçımızda kazanıyoruz.
It's the perfect start.
İşte Okan Buruk.
Of course, they're not through yet, but another good performance and they'll surely make the knockout stages.
Evet. Bir diğer maçımıza geçiyoruz. Hatayspor. Maçta biraz rotasyon mu yapsam diye düşünmüyor değilim. Oyuncular da yorgun. Ee, antrenmanımıza gidelim önce bir. Pas antrenmanı yapacağım. Orta senaryosu yine. Tamam mı? Şöyle maç gününe bir gidelim. Kadromuza gidelim. Tamam mı? Kaan'ı çıkaralım. Yerleri alalım. Ee, Yunus'u çıkaralım. Şala'yı alalım. Icardi'yi çıkaralım. Batshuayi'yi. Şöyle bir ufak bir değişiklikle oynayalım. Formalarımıza bakalım. Formada karışıklık olur mu? Olacağını sanmıyorum ama şöyle beyaz şortla oynayalım biz. Zaten iç sahadayız. Güzel. Maçımıza başlayalım. Gündüz maçı artık. Hep niye gündüz geliyor bilmiyorum ama gündüz maçı oynayacağız yine. Bakalım.
A city alive with the spirit of excitement and a
Ligde puan kaybetmemek gerekiyor. O da çok önemli.
Hello and thanks for joining us live here on E A T V.
Belki ciddiye almıyoruz ama bence o da çok önemli.
I'm Guy Mowbray, joined by former England striker Sue Smith.
Maça başladık.
Is the Galatasaray team sheet.
Başa doğru. Barış'ın önünde boşluk var.
Yeah, it looks like a four four two, and I always think that this system offers a strong defensive presence all over the pitch.
Barış. Barış Osimhen'e doğru atar mı? Osimhen'e attı. Osimhen. Güzel Osimhen. İyisin Osimhen.
And in attack, you always have numbers getting forward.
Osimhen kimse yok içeride. İçeride kimse yok.
They've got quality out wide, so I'm sure the players are gonna be used today.
Osimhen mükemmel pas. Barış'a doğru. Barış. Batshuayi boş. Batshuayi.
And he's got his head to it. Has missed horribly.
Dışarıya Batshuayi.
Poor effort
Osimhen daha ne yapsın?
for the visitors.
Orayla baktığı yerlerde yerler çok güzel Barış'a.
Yeah, it looks like they've lined up in a four four two, and they do look balanced in this system.
Barış. Barış. Barış.
You can defend deep, stay compact.
Barış gitti. Barış. Barış çekti sol ayağına. Barış vurdu.
Oh, a great chance.
Sonra Batshuayi. Batshuayi Barış. Tekrar Batshuayi.
And forward progress continues.
Batshuayi bir sağına döndü.
The effort shut out.
Barış.
And that has stopped any potential danger.
Barış indiremedi. Yoğunluğu kurmuştuk orada. Halbuki denemedik.
It's no great...
Osimhen yine kaçtı. Kendini gösterdi Osimhen. Her yerde Osimhen. Osimhen tut topu. Osimhen tuttu.
Victor Osimhen.
Osimhen tacı da alacak. Tutamadı Jakobs.
This is a positive-looking move.
Jakobs. Jakobs orta kimse yok. Yok dışarı kim orta yaptın?
But a touch out. Throw in now.
Jakobs ezbere orta yapma. Salah'ı döndü Salah'ı. Salah'ı döndü.
Cuts inside.
Salah'ı şut derece.
No need to worry about that effort.
For the keeper.
Yok ki Abdülkadir, Abdülkadir. Torreira yine aldı. Barış Torreira mükemmel bir mücadele var orta sahada Barış ve Torreira'dan.
And that whistle brings the first half to a close.
Maalesef golü bulamadık ama atacağız. Biz esintileri aldım, atacağız. İkinci yarı taraftar artık gol bekliyor.
And there's the restart. Off we go again.
Spor karşısında Hatayspor Lig'de on altıncı sırada.
That's a lovely ball. There might be something building now.
Kafayı Osimhen'e, Osimhen indirdi.
Michy Batshuayi.
Batshuayi, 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 Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Fantastic looking ball. It's there! That changes things. A goal for one nil.
İşte bu. İşte bu. Torreira'dan Osimhen'e, Osimhen'den Batshuayi'ye, Batshuayi'den tekrar Osimhen'e, Osimhen'den de kaleye. Akrobatik vuruş Osimhen'den. Bu nasıl vuruş? Bu nasıl vuruş? Böyle bir vuruş yok abi. Bu nasıl vuruş?
Just letting the play go, so good challenge.
Evet.
Osimhen.
Batshuayi, Batshuayi, Osimhen'e, Osimhen, Osimhen.
Osimhen! And off the crossbar, so unfortunate.
Well, I thought that was in, guys. He struck it so sweetly, plenty of power.
Çok formda. Çok belli. Gücü yüksek olduğu çok belli.
You can't come much closer than that.
Çok ekstra bir koşuları var, şutları var. Acayip. Barış sola geçti bu. Barış. Çattı Mertens'e. Mertens. Mertens tam, tam Osimhen'i görmüştü.
Could be a chance to break here.
Osimhen süper kaçmıştı Osimhen. Icardi ısınıyor. Osimhen yerine girecek sanırım.
Lovely, incisive ball.
Bize çıktı.
Good challenge and a throw in to come.
Evet. Oyuncu değişiklikleri geliyor Galatasaray'da. üç oyuncu birden değişikliyor Galatasaray.
Now to deliver a good ball in.
Salahi. Berkan. Berkan. Geldi Jelert'e.
Making decent progress here.
Jelert sağ ayak. Jelert dışarı.
Not quite the accuracy he was looking for.
İyi vurdu Jelert.
That'll be a goal kick.
Beklemiyordum öyle vuracağını. Şimdi Yunus. Geldi içeri Jelert'e. Jelert. Jelert. Çıkar Jelert.
Chance to deliver into the box.
Berkan. Orta. İçeri. Kafa dışarı Mertens.
And there is proof that pure force isn't always the answer.
O nasıl kaçar?
It needed a more subtle touch.
Mertens bomboşsun. Dışarı vurdu.
It was on.
Yunus. Berkan kanada. Ve maç bitiyor.
There is the final whistle. Plenty of positives for them to take away, not least the three points, Sue.
bir sıfır kazanıyoruz. Hatayspor'da yeniyoruz.
Yeah, both teams give absolute.
Alanyaspor maçımıza geçeceğiz artık. Evet, Alanya deplasmana gideceğiz. Alanya'da zorlu ama dokuzuncu sırada. Ekiplerin puan bakmadan, puan bakmadan halledeceğiz bir şekilde. Evet, maçımıza geçiyoruz. Yine aynı kadro oynayacağım. Bu sefer az kadro oynayacağım. Formamızı ayarlayalım. Bir dakika. Short mor kırmızı yapacağız. Şortumuzu şöyle kırmızı yapalım. Bunların da kendi forması olsun beyaz. Biz beyaz da açabilirdik aslında ama fark etmiyor. Güzel şey, Jakobs'un gücü artmış. yetmiş dörtten yetmiş üçe çıkmış.
Yunus biraz o Osimhen seksen sekiz olmuş. Abi işte böyle güç arttığı için Osimhen'i transfer etmek bizim için daha da zorlaşıyor. Daha da zorlaşıyor. Ama almak istiyorum ya. Zay, Zaniolo falan satsam
Two sides ready to give it their all in what promises to be ninety minutes.
belki alabilirim diye düşünüyorum. Bakacağız.
Welcome, everyone, and thank you for joining us at the end.
O gün gelsin bakacağız.
Led to anything.
Şimdi geliyoruz Yunus'la. Yunus. Yunus. Osimhen kaçtı. Osimhen'i alabilecek mi?
Could turn out to be a really good ball.
Osimhen. Top bizde tekrar. Torreira topu topladı.
Well, that's how to clear it.
Torreira, Icardi. Tekrar Icardi. Tekrar Torreira. Torreira bir çalım. Torreira.
Trying his luck.
Torreira. O direkten döndü Osimhen.
Oh, against the bar.
Icardi vur Icardi.
Well, they've done the hard work, it seemed, but no end product.
Allah atamadık. Geri de gitsin, ileri de gitsin. Koşmuyor gibi. Sadece oturuyor. Barış aldı Barış. Barış aldı. Rakibe verme Barış. Rakibe.
Working hard to win it back there.
Sanchez de gelecek artık oraya. Kademeye mecbur. Böyle kademeye kapatacak.
Forward progress continues.
Böyle kapattı.
And that's nice and easy for the goalkeeper.
Muslera'ya yumuşak top kaldı. Muslera indir aşağı. Çok güzel Muslera. Yunus aldı göğsüne. Yunus git Yunus. Yunus avantajı baktı hakem. Yunus gidiyor. Hadi Yunus. Hadi Yunus. Icardi orada.
Moving forward well.
Icardi'ye gel. Geldi Icardi'ye. Icardi aşırttı.
Really nicely played.
Osimhen'e.
What can they do with this now?
Osimhen. Alamadı. Sekti savunma. Sanchez vurdu kafayı.
And unable to retain possession.
Icardi. Sara açtı oyunu. Barış kısa kaldı.
And cleared well away from Lopez.
Böyle bitti şükür.
And on that whistle, the first half comes.
Ama atamadık. Atmak gerekiyor. Bakacağız, ikinci yarı başladı.
No goals in the first half. What will this next forty-five minutes bring?
Golü, golü bulabileceğiz mi göreceğiz. Jacobs. Sara. Güzel pas. Icardi.
Yunus Akgün.
Yunus. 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 Icardi.
Lovely ball.
Osimhen.
This could lead to something.
Osimhen'e. Ertuğrul.
And the keeper has it. So won't the discussions can now end because the transfer has now been confirmed.
Sara çok iyi. Sara.
Exciting times.
Well, yeah, there's certainly been a lot of focus on him over the last few years, and you can see he's got talent.
Güzel hareket. Sara. Sara gitti. Sara'da boşluk var. Sara. Sara vur.
He's still young, so there's more to come.
Sara vur. Ertuğrul.
This is a move that'll certainly help him develop, I'm sure.
Ertuğrul. Sara hemen topu aldı. Sara hadi güzel bir orta. Sara ön direğe.
Here it comes.
Osimhen. Osimhen direkten döndü.
Oh, it's hit the post.
Serdar Dursun topu uzaklaştırdı. Bu gol olmalıydı.
Oh, that wasn't far away, was it?
Çok kısır, bu kısır olan maçta bu atak gol olmalıydı.
They did well to create the chance. They just couldn't quite finish it off there.
Icardi'ye geldi. Icardi. Icardi tuttu.
Well, they're in possession again, and maybe another opportunity developing now.
Evet. Attı pasını Jakobs'a. Jakobs. Osimhen indirdi. Kimse yok içeride. Yunus orada.
And they went too soon. It's offside.
Hakem offside dedi. Hakem offside dedi. İyi güzel. İkinci yarıya başladık. Ama gol gerekiyor artık. Şu dakikalar gol dakikaları. Hissediyorum. Gol dakikaları hissediyorum. Fatih. Bas Fatih'e. Basın Alanyaspor. Alanyaspor'a pres yapmak bize kazandırır. Kazandırır abi. Bas. Bomboş. Yanlış pres. Yanlış pres abi. Neredesiniz?
Dursun.
Neredesin? Adam adama. Adam adama.
Yunus aldı. Hadi Yunus. Yunus gidiyor.
Careless there as the ball changes hands.
Yunus. Yunus gitti. Yunus. Yunus. Hadi Yunus.
Now to deliver a good ball in.
Gel Yunus. Hadi. Icardi. Çıkar Torreira'ya. Torreira.
Have a go here. It's there.
Torreira. Bu kadar.
That changes things.
Torreira.
A goal for one nil.
Torreira attı golünü. İşte bu kadar. Dedim size. Hissediyorum dedim. Hissediyorum dedim. Torreira. Çok güzel gol attı Torreira gerçekten.
Here we can see it again.
Topu kurtardı.
He hits it so cleanly.
Sol ayağıyla bir de çok güzel yere gitti top.
Perfect contact. But the keeper never really had a chance. It's a fantastic strike.
Top gerçekten çok güzel yere gitti. bir sıfır öndeyiz. Dakika altmış üç.
And we're
Evet. Icardi'yi çıkaracağız. Mertens'i alacağız. Ziyech'i de alabiliriz. Barış'ı çıkaralım. Yunus'u çıkaralım. Şala'yı alalım. Jelert'i alalım. Yakup çıksın. Kerem, Kerem Demirbay'ı alalım. Sarayı çıkarmayacağım ya. Biraz daha görelim. Ona göre bakarız.
Se ha encontrado una chaqueta negra con rayas blancas en las mangas. Que su dueño acuda a objetos perdidos.
Evet. Basın abi basın. Saçma oynuyorlar ya. Vallahi var ya.
Efecan Karaca.
Bak bak.
Have a go here.
Haylar Muslera aman aman.
Oh, well saved. That was a really good chance.
Dakika seksen aman yemeyelim.
There is the final whistle.
Geçmeden maç bitti.
Plenty of positives.
Elfsborg'la bir sonraki maçımız da Elfsborg. Tabii e, puan durumuna bakacağım. Avrupa Ligi'ndeki puan durumu Lazio birinci gidiyor. Beşiktaş'ta güzel bir galibiyet, bir beraberlik var. Fenerbahçe bir galibiyet, bir beraberlik var. Şu an ikide, ikide iki giden üç takımız Lazio, biz bir de Bodo Glimt. Ee, bizim rakibimiz olacak takım nerede? Elfsborg bir beraberlik, bir yenilgi. Evet, rakip Elfsborg arkadaşlar ama oynamayacağım bu maçı. Bir sonraki bölüme saklayacağım. Şimdilik burada bitirelim videoyu. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.